Zafer bizim hakkımızdaki gerçeği öğrenmeye mi geldi?
Onun bilmediği tek şey senin eski haline dönmüş olduğun. Bu gerçeği ondan saklamamız gerekiyor.
Bütün saçlarını yolup onu kel yapmak istiyorum. <laughs> Keşke o... Keşke o büyücü Melike biz cinleri insanların insafına bırakmasaydı da gerçekten yapsaydım. Böyle olmazdı.
Ben de kızgın hissediyorum. Lamban ve tüm cin ekibi onunla birlikte. Yasemin'e bile saldırdı. Acaba o zehirli meyveyi veren kadın kimdi?
Alaaddin, o kadın her kimse sadece kendi çıkarlarını düşünüyordu. Kimsenin hayatını değil.
Sen dikkatli ol. Çünkü sen elimizdeki en büyük silahsın.
Bu da ne? Biz de tam o hainden bahsediyorduk. Beni çağırmaya başladı bile. Hayır, ona geri dönmek istemiyorum.
Cino, bekle dinle. Bütün bunların senin için zor olduğunu biliyorum. Ama oraya gitmezsen onun bir sonraki planını öğrenemeyeceğiz. Geride kalacağız.
Evet Cino. Sadece birkaç gün daha. Bizden şüphe duymamalı.
Geri döndün Alaaddin.
Hiç gitmedim ki Zafer. O yüzden geri dönmüş sayılmam.
Kraliçem, onun hakkındaki gerçeği biliyor muydunuz?
Sadece onun değil, senin hakkındaki gerçeği de biliyorum. Hain Zafer.
Büyük bir hata yaptın Zafer. Aşkımla arama girmeye çalışarak hata yaptın. otuz gün zamanın var. Ondan sonra seni herkesin önünde ifşa edeceğim. Seni sadece Allah kurtarır.
Ee, dur. Çocukça davranmayı bıraksana, ne diye fırlatıyorsun onu? Sorun nedir?
Ne mi oldu?
Evet.
O haydut var ya, Ali Bey falan değil, Alaaddin'miş.
Bu mu? Onun iyi bir adam olmadığını sana daha önce de defalarca söyledim. Bunu defalarca söyledim ama sen bana inanmadın. Sözlerime inanmış olsaydın bu kadar içmene gerek kalmazdı.
Prenses, aa hayır hayır, kraliçe. Kraliçe ilk günden beri Alaaddin olduğunu biliyordu.
Bunca zamandır ona çok yardımcı olmuş. Saygı, aşk ve mülk. Bağdat'ta ne ihtiyacı varsa vermiş ona. Bekle ve gör. Üçünü de ondan alacağım.
Bunların hepsini sonra yapabilirsin. Şimdilik burada olmaman gerekiyor. Senin oyunun bitti. Bu sarayı terk edip gitme vakti geldi. Vakit kaybetme. Gidelim hadi gidelim.
Ve hiçbir yere gitmiyorum.
Eh, ben senin annen değilim ki elinde bir bardak sütle arkandan koşup seni arkandan dolanayım. Dinle. İyi bir efendi inatçı davranmaz. Hadi hadi gidelim. Beni duymadın mı? Hadi. Çaresiz olmasaydım üçünüzü de hemen serbest bırakırdım. Ama en azından Zafer'in sizi nerede nasıl esir tuttuğunu çok iyi biliyorum.
Alaaddin'in üç saygıdeğer cini benim tutsam ve alaaddin artık benim kontrolümde. Sadece onu ezmek zorundayım. Beni Bağdat'tan sürgün ettirmek istiyor değil mi? Onun tüm Bağdat'ını yok edeceğim. Bir sürü akıl almaz plan yaptım cin. Şimdi sıra sende. Öyle, öyle bir şey yap ki bütün Bağdat bir anda yok olsun gitsin.
B- b- bütün şehir mi yani?
Evet, bütün Bağdat. Alaaddin ve kraliçenin gururu olan şehir. Önce onların gururunu kıracağım. Sonra da onları öldüreceğim.
Aman Allah'ım, işim bitti. Ona yıkıcı önerilerde bulunmam gerekiyor. Evet, e, yıkım. Yıkıma bayılırım. Bu kelimeyi duyduktan sonra tek düşünebildiğim şey şiddet. Herkese bugün tatlı dağıtalım diyorum ben. Her şey kendiliğinden yok olur. <laughs>
Lamba Cini.
Ne oldu?
Ben de evet tatlıyı severim.
E, şey, e, tamam merak etme. Evet, yeni doğan çocukları ona karşı kışkırtmaya başlayalım. Büyük bir kargaşa olur böylece. Büyük kargaşa, büyük kargaşa, büyük kargaşa.
Ne yazık ki Zafer her şey gibi bunun da farkında. Gidip annene gerçeği söyleyelim, ne kaybederiz ki?
Yapamayız çünkü Zafer'in bize karşı iki silahı var. İstediği an bize karşı kullanabilir. Cinu ve annem. Cinu'nun lambası zaten ondaydı. Bu yüzden annemi güvende tutmak zorundayız. Bir şey daha var. İçimden bir ses. Zafer'in Cinu'yu kullanarak Bağdat'a saldıracağını söylüyor. O bir şey yapmadan önce bizim bir şey yapmamız gerekiyor.
Ama ona karşı nasıl mücadele edeceğiz bilmiyorum. Dört tane cini var şu an. Arkadaşlarımızı yakalayarak gücünü arttırdı. Onu bu topraklardan süreceğim. Ama önce onu ele geçirmemiz gerek biliyorsun.
Hayır. Eğer burada kalırsak arkadaşlarıma göz kulak oluruz. Hem benim yüzümden çok acı çekiyorlar. Zafer öfkesini onlardan çıkarıyor. Sinirlendirmemeliyiz. Sebep vermemeliyiz ona.
Alaaddin, beni dinle biraz. Onlara bir şey olmayacak. Bana inatçı kraliçe deyip alay ediyorsun hep. Sen daha inatçısın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.